Günaydın. Bugün günlerden çarşamba. Şu an evdeyim. Saat 5 geçiyor. Kase bittiği için kahvaltımı böyle bir kabın içine, yani bardağın içine koydum. Yoğurt, granola, <laughs> yoğurt, granola ve <laughs> böğürtlenden oluşuyor. Evet. <laughs> Öyle. Şu an <laughs> bölündük. Neyse, ondan bahsedecektim. Bunlar deli gibi oynuyor. Koklatmamaya çalışıyordum ama bir şekilde kokusunu aldılar. İşe gideceğiz. Dediğim gibi böyle yeni bir güne başlarken sizi karşılamak istedim. Öyle. Size günaydın olsun. Ben biraz şunları uğraşayım da kahvaltımı yapayım. Sonra görüşürüz.
Uplighting it into these arches. And I don't, but that's not what's happening. That beam is floating inside the glass. This beam right here. And then
Bu arada size şunu söylemek istiyorum.
so what is that beam? That beam is going to light in here somehow.
Daha dün yeni bir projemiz oldu. O proje de AutoCAD projesi.
No. Yeah. It's in the drawing.
Uzun zamandan sonra ilk defa AutoCAD üzerinde çalışıyorum ve çok garip geldi Revit <laughs> kullandıktan sonra.
That's what they're beam in the diagram. That is what they said to us on the phone. They don't want this to go dark. Is there a way to light up the beam?
Şunu söylemek istedim. Bazılarınız iş nasıl oluyor falan filan böyle şeyleri merak ediyor. Revit bir süre kullandıktan sonra evet bazen çok sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Yani çünkü çok fazla koordinasyon gerekiyor bazı olaylarla ilgili ama genel olarak uzun vadede çok daha kolaylık sağlıyor.
They want us to light up the facade. One hour on, one bar an hour.
En azından bizim iç mimarlar veya ışıklandırma okuyanlar için AutoCAD'a kıyasla.
So for every light,
Onun için kesinlikle eğer iç mimarlık okuyorsanız okullarda öğretmiyor olsalar bile sizin hani kendiniz YouTube'dan böyle YouTube ve Revit tutorial falan deyip kendinizin Revit öğrenmenizi çok tavsiye ederim.
so what do you want to have it uplight or downlight?
Çünkü uzun vadede hem size katkıda, yani hem portfolyonuzda güzel duracaktır hem de size çok fazla iş alanında katkı sağlayacaktır.
So you want to do that every night?
Şunun kısa bir bilgisini vermek istedim. Çünkü gerçekten dün AutoCAD kullandıktan sonra dedim ki hani düşündüm, dedim ki bunları tek tek kopyala yapıştır mı yapacağım. İşte etiketlerken hani tag verirken bu kadar uğraştırıyor falan filan. Hani oysa Revit'te çat çat her şeyi, mesela bir şey değiştirmek istediğiniz zaman bütün hani ona benzer bütün uygulamaları seçip bir saniyede değiştirebiliyorsunuz. AutoCAD'de pek öyle olmuyor.
So if you were to uplight this, that kind of throws it down.
Onun için bunu söylemek istedim.
Light by light lighting is not lighting.
Şimdi kimse gelmeden sizi <laughs> öbür tarafa alayım ve devam edelim işe. Muhindi. Evdeyiz. Evdeyim.
Ah, buranın ışığı çok kötü. Şöyle yapayım. Böyle mi yapayım? Ha, şurada durayım. Işık inanılmaz kötü vuruyor. Zaten alnım geniş. İyice de daha geniş duruyor. Neyse. Markete gittim. Önceden aslında eve bir şeyler istedim sabah. Onlar geldi o bir posta. Sonra ben kendim gittim aldım. Meyveleri genellikle getiren kişi çok iyi seçemediği için ben artık kendim gidip almayı tercih ediyorum. Bir de bizim ofiste yarın, bu bildiğiniz gibi haftaya Amerika'da Thanksgiving, yani Şükran Günü. Ama ofis Şükran Günü ve ertesinde kapalı olduğu için ve bazı kişiler izinli olduğu için <laughs> örnek bir ben. Bu hafta yani yarın işte ofis içerisinde böyle bir Şükran Günü yemeği yapmaya karar verdiler. İşte herkes bir şeyler getirecek, bir şeyler yani tatlı olabilir, ara yemek olabilir, asıl yemek olabilir. Partnerler de böyle partnerlerden biri de hindi falan alıyor. Öyle bir öğle yemeği yapılacak. Onun için ben de dedim ki klasik her sene de bunu fix bunu yapıyorum çünkü en kolay şey. Havuç, yoğurtlu havuç mezesi mi artık tam ismini bilmiyorum, öyle bir şey yapıyorum. Baya güzel oluyor. Annem yapıyordu. Hep yiyordum. Şimdi annem <laughs> yok, yapmıyor, yiyemiyorum. Neyse onu yapacağım. Onun için malzeme almaya gittim. Onun dışında bir sürü şey aldım. Şimdi göstereceğim ama özellikle birkaç bir şey için çok heyecanlandım. Özellikle heyecanlandıklarımı göstereyim, yoksa bu vlog sadece market için olur. <laughs> En heyecanlandığım şeyler. Özellikle Türkiye'den her gelen kişiye diyorum ki bana biskrem al. Biskrem buldum buradaki markette. Hanım ellerin tuzlu kurabiyesi. Başkası da vardı ama canım tuzluyu çektiği için bu ikisini aldım. Biraz daha pahalı oluyorlar tabii Türk şeyi olduğu için ama hemen bizim buradaki marketten buldum. Bir de şöyle bir şey, Efes de vardı bu <laughs> arada ama almadım. İşletmecisi galiba Türk oranın. Çünkü geçen gittiğimde böyle Türkçe konuşup bir şeyleri çek ediyorlardı. Herhalde Türk diye düşündüm. Onun dışında güzel heyecanlandığım şeylerden biri Kore aşıklarım <laughs> buraya gelsin. Şunları aldım. Corn dog diye geçiyor. Sosis ve şey, yani sosis ve ne denir? Ekmek. Sosis ekmek böyle hani kesin görmüşsünüzdür. Şu ikisini aldım. Arkadaşlar fasulye falan aldım, onu saymıyorum da. Heyecanlandığım şeye hazır mısınız? El sabunu. <laughs> Yani bir insan niye el sabunu için heyecanlanır gerçekten bilmiyorum. Öğlen bu arada evde sabun bitiyor. 3 tane sabun kullanıyoruz mutfakta ve 2 banyoda buluyor bir de. Ama bitmek üzereydi. Sabah sipariş ettim marketten bakarken. Sonra bugün gidiyorduk markette, şurada gözlerimin üst kısmından çarptı. Böyle bir sürü renkli renkli şeyler gördüm. Ambalajlar gördüm bunlar gibi. Bir baktım çok değişik kokular. Özellikle böyle kış için kokular getirmişler falan. Dedim nasıl yani, ben bunları nasıl denemem? Onun için hemen bir tane, iki tane hatta aldım. Bu şey kar tanesi gibi bir koku. Bu da peony diye bir çiçeğin kokusu. Ben peony'nin tipini çok beğeniyorum. Yani en sevdiğim çiçek kokusunu çok bilmiyorum aslında ama güzel bir çiçek olduğu için bunu denemek istedim.
Arkadaşlar arkadaki çıkacak seslere maruz görün. Çünkü şu an Toby ile Mika oyun oynuyor. <laughs> Arada gölge olarak görebilirsiniz kendilerine. Harca havuç rendeleyeceğiz. Normalde hazır rendelenmiş havuçlar oluyordu. Onlardan alacaktım işimi kolaylaştırmak amaçlı ama bulamadım. Niye yani? Her gittiğim yerde görürüm. İlk defa ihtiyacım oldu, bulamadım. Onun için havuç rendeliyoruz. Bu arada ne kadar havuç yeteceğini bilmediğim için şöyle bir tane bir de böyle bir tane aldım. Herhalde bir paket yeter. 2. 2,5. Günaydın. Dün kalmadığımız yerden başlıyoruz. Saat 9:20. Bugün ofise biraz geç gideceğim çünkü dün başıma gelenler <laughs> tuzunu fazla kaçırmışım yemeği. Onun için sabah anneme <laughs> aradım, dedim ki anne yemek fazla tuzlu oldu. Nasıl düzelteceğim? Şeker koymayı denedim. Böyle küp şekerler internette öyle okudum. Hiçbir işe yaramadı. Hala tuz geliyor da. Annem dedi ki havuç eklemen lazım. Onun için sabah gittim tekrar. Allah'tan 2 paket almıştım dün. Havuç rendeledim. Onları tekrar soteledim, serleştirdim. Şimdi tadı <laughs> daha normal oldu. Şöyle bir kabın içine koydum. Üzerine de zeytinle süsledim. Ama nasıl süsledim görüşürüz. Size bakın. <laughs> Size orada iPhone'umdan çekeceğim artık. Hani insanların gözünün önüne kamera sokamayacağım için böyle masayı, etrafı, insanları falan göstereceğim. Yani öyle <laughs> planladım. Ne kadar olur bilmiyorum. Ben yaptım.
You should zoom everybody? Yeah, you can zoom everybody. Yeah, that's the dessert side of the wall.
What do you want to put on?
I don't know, you pick out. But just remember, you have several generations.
Mükemmel. İşte herkes toplanıyor, birazdan yemek yiyeceğiz.
I screwed her up with her foot primer when I came and talked to her.
Evdeyim. Gördüğünüz gibi. Kahve istemiştim. O geldi. Aman aman bir şey değil. Her zaman istediğimiz kahve. Sadece bir şey istedim. Bedava kahve. Bunda bir şey yok. Anıl. Kahve açıyorum.
I am houseman.
Aha.
İş yapıyorum.
Kafeinsiz kahve istedim her zaman. Bütün gün ev temizlemen hiçbir şey yapmadı. Yani mutfağı toparlamaya dair.
I am houseman.
Geliyorum, video çekiyorum, yaptığı şeye bak.
I am houseman.
Anıl, aynen.
Hı?
Anıl 2 saniye durur musun?
Dur ya, şunu bir yapayım, kıl oldum ya.
Sonra kış ayına özel çıkardıkları bir kahve vardı. Pastry tadında falan diyordu. Berili ve pastry denemek için bir paket, bir sleeve aldım bundan. Bunlar bu arada normal kahve. Anıl bunları tek içiyor. Ben sütle karıştırıyorum. Nespresso'nun. Bu Anıl'ın dark roast kahvesi. Ben medium roast tercih ediyorum. Çünkü öyle. Ondan sonra birkaç sleeve aldım bunlardan. Çünkü evde kahve çok çabuk bitiyor. Günde Anıl 2 tane, ben 2 tane falan derken bir anda mahvoluyor. Tabii yeme onları. Son olarak da şöyle bir kutu aldım. Bunun ismi Advent Calendar diye geçiyor. Kış aylarında, yani bu tam Christmas döneminde çıkıyor. Özelliği de ben geçen sene başka YouTuber'ları izlerken görmüştüm. Ne kadar güzel, eğlenceli bir şey diyordum ve bunu sadece hani kahve değil, böyle çikolatacılar, H&M falan bile yapıyor şu an. H&M ne olarak yapıyor? Kolye, aksesuar kısmı için yapıyor. Web sitelerinde gördüm. Ben kahve versiyonunu aldım. Nasıl bir şey? Böyle bir kutu, özel bir tasarımcıyla herhalde çalışmışlar. Bunu böyle açıyorsunuz. Şu karton kutusunu da çıkarayım. Görüyor musunuz yakından? Burada 1'den 24'e kadar numara var. Sen de bilmiyorduysan. Christmas döneminde yapılıyor. Hani Christmas 24 gün ya. Her gün bir tane kutuyu böyle aç, yani o gün numarasını mesela 1 Aralık, 2 Aralık, her gün o numarayı açıyorsunuz ve içinden böyle bir tane farklı kahve çıkıyor. Onu deniyorsunuz. Bu kahve versiyonu. Onun için burada 24 tane kahve var şu an. Şu büyük olan da kahve var, emin değilim ama özelliği her gün açmanız. Bunun çikolata versiyonunda farklı çikolatalar. H&M versiyonunda da değişik aksesuarlar oluyor. Eğer Türkiye'de falan varsa aksesuar da almak istedim. Alabilirim belki ama böyle bir şey aldım. Bunun için çok heyecanlıydım. Bunu bekliyordum. Sen de gör.
Tamam.
Merak ettim, dayanamadım. Bu 24. Christmas gününe verdikleri Kahve değil. Bir bardak gibi bir şey galiba. Ben dayanamam. <laughs> 24 gün kim dayansın bunların hepsini açmaya? Onun hele hiç dayanmaz. Şimdi değiştirdim şimdi. Başımı topladım, makyajımı sileceğim. Ondan önce dedim ki bu videoyu burada sonlandırayım. Haftaya tamamen izinliyim. Thanksgiving haftası olduğu için zaten 2 gün tatildik. O 3 günde birleştirip 5 günlük bir tatil yaptım. Olabildiğince değişik konseptli videolarla karşınıza çıkmaya çalışacağım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Keep on searching for the missing pieces. Try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective.